Selamünaleyküm arkadaşlar. Eviniz hoş geldiniz. Gogom da biz size selam verse. Go. Go. <laughs> Tamam hadi go. Evet. Bu sabah yine kümesi açalım dedik. Çiftliğimizdeki bütün hayvanları şöyle dışarı çıkartırken onların sevincini ve neşesini de sizlerle paylaşalım istedik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Harikalar Diyarı rengarenk ortamıyla her gün yeni ve sevinç dolu bir videoyla sizlerle. Hemen yan tarafta kabaklara saldıran tavuklarımızı izleyebilirsiniz. Kabaklara lapur lupur saldırıyorlar, bak bak bak. Maşallah yiyin çocuklar. Tavuklar için karpuz ve kabaklar çok önemli besin kaynaklarıdır. Buradaki en önemli besin kaynaklarından birisi aslında kabak. Karpuz yaz günlerinde daha çok ihtiyaç duydukları bir öğün olurken kabak yaz kış ihtiyaç duydukları bir öğün. Kabağın en güzel faydası ise sindirim sistemlerinin düzenlemeleri. Şimdi kabağın verdiği etkiyle sindirim sistemleri çok güzel ve rahat yumuşak şekilde çalışmaya başlayabiliyor. Ancak tavuklarda en büyük sıkıntılar sindirim sisteminden oluşan sıkıntılardır zaten. Bunların çoğusu da ölümcül sebeplere meydan veriyor. İşte kabak yedirirseniz bu durumdan birazcık kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi <laughs> gelin şuradaki o güzel hayvanlarımızı da çıkartalım. Buradaki hayvanlarımız köy tavuğu cinslerinden. Hatta burada da bir tane kaybımız oldu. Ama olsun. Canımız sağ olsun. Şu gitti bak. Şuna benzeyen bir tane daha vardı. Hatta yukarıya yumurtluyordu. İşte onu kaybettik. Aa, bizim oturan boğa gitti. Gogo'yu kovalıyor. Oturan boğam, sakin ol oğlum. <laughs> Kızırdı herhalde çadırından. Oturan boğamız da oradaydı. İçeri doğru şöyle bir bakındım ama yok, içeride sıkıntı yok. Çok şükür bu ara daha iyiyiz. <laughs> En azından bugün öyle bir ölüm görmedim. Toparladık gibi. Biraz kaybettik arkadaşlar. Hayvan kaybımız çok oldu aslında. Bu kayıplarımızın karşılığında nasip diyoruz. Demek ki öğrenmemiz gereken, bilmemiz gereken daha çok nice şeyler varmış. Onları da inşallah öğreneceğiz.
Hemen arka tarafta eşindikleri bir alan var. Tut ağacının dibine kendilerine yer yapmışlar. Burada demek ki toprak yumuşak, bir de tutu da seviyor olmalılar ki rahat rahat burada eşiniyorlar arkadaşlar. Değil mi kızım benim? Aynen. Sen canın yere gözleren ölür. Maşallah. <laughs> Arka tarafa doğru gidiyoruz. Cins kafeslerimizi açmayacağım. Kümes içerisine bir giriş yaparız. Bir tane size ponimi göstereyim sabah sabah. Pony. Aha. <laughs> Pony kızım. Sen bizim kümesimizin bekçisi değil misin kızım? <laughs> Canım benim. Pony sevilmek istiyor. Bugün hiç sevmedim sabahtan beri. Tüylerin çok yumuşak pony bugün. Yağmur, çamur, kar derken bayağı bir ıslandı. Sonrasında da böyle kurumuş. Tamam pony. Ben birazcık daha gezeyim, arkadaşlarla paylaşayım. Şu tayfayı görüyor musunuz? Bunlar bizim karışık sürümüzün fedaileri. <laughs> Bu tarafa almıştık, karıştırmıştık ya. Şimdi tekrardan sürüye karıştırdık bunları. Şu tavuk zaten bizim şu an ferikler arasında en tatlı olanı. Arkaya doğru baktığınız zaman yine kırma sürümüzün en tatlılarından Türkan horozumuz var. Yani Tokyo'nun oğlu. Yalnız Tokyo'nun oğlu bayağı bir büyüdü. Çok da güzel oldu bence. Arkadaşlar bugün böyle bir genel konuşacağız. Kümeste neler olmuş, neler bitmiş. Onlardan bahsederken bakın sizlerden yorum bekliyorum aşağıya. Burada gördüğünüz hayvanlarımızı ilerleyen zamanlarda sürümüzde yeni projelerde kullanacağız tabii ki. Çok farklı şeyler düşünüyorum. Misal şu. Bu da simsiyah bir Tokyo. Bununla onu çiftleştirdiğimizi varsayalım. Kunkullu, paçalı ve renk karışımı ile ortaya çıkacak şeyleri hayal bile edemiyorum. Nasip olursa yapacağız. Burada yine aynen brakel kırması bir tavuk var. Ama görüntüsüne bakın. Çok farklı bir hayvan arkadaşlar. Maşallah. Paçası da var. <laughs> Aha oradan bir tane daha tavuk geliyor. Bu da kahverengimsi. Lohmanı andırıyor. Kanında ne var bilemiyorum. Şu an parmaklarına baktım. 5 parmak var mı? Sultan kırması muhtemelen. Ama neyle çiftleşmiş bilemiyorum. Maşallah. Hadi bakalım. Şimdi içeri doğru gireriz. Dışarıdaki bütün sürüyü görüyorsunuz. Bugün hava çok sıcak. Daha dün soğuktu. Daha önceki gün de çok soğuktu. Ama çok şükür artık sıcak bir ortamdayız. Da yarın yine soğuk edecek. <laughs> Şimdi içeri girdik. Prens ve prensesimizi gördük. İspençlerimiz burada. İspenç yumurtası soranlar var. Arkadaşlar kümesim.com adresinde satın alabilirsiniz ispenç kuluçkalık yumurtalarımızdan. Bu karışık sürümüzün yumurtalarından da var bu arada orada. Onlardan da yine temin etmek isteyen arkadaşlar alabilirler. Kümesim.com adresinde kuluçkalık yumurtasından tutun tavuk yemine kadar, civciv kafesine kadar her şey var. Girip oradan satın alabilirsiniz arkadaşlar.
Bak bak bak, herif herif. Sen herif mi oldun la? Sen modifiyeli Şahin değil misin? He? Sen ama modifiyeli tipinle sen ne yapıyorsun? Koskoca horoza kafa mı tutuyorsun? <laughs> Evet arkadaş. Şu küçük horozumuz büyük horoza kafa tutmaya çalışıyor. Ama sen çalışa dur. Biz arka tarafa doğru ilerleyelim. Ayam Cemani tavuklarımızın yumurtalarını en son almıştık. Aldıktan sonra da makineye koymuştuk. Kuluçka makinemiz şu an Ayam Cemani yumurtalarını çıkartmak için çalışıyor. Umarım doludur da bu kanımızı kaybetmeyiz. Şöyle içeri doğru göz atacağım. Bakayım yumurta salıyordu muhtemelen de, evet. 3 tane yumurta var orada şu an. Görenler gördü, görmeyenler ise <laughs> görenlerden öğrendi. Şimdi süper deli naciyemiz de burada. Bu süper deli naciye. Tabii farklı konumlarda da sıkıntılar yaşadığımız oluyor arkadaşlar. Ama bu artık aşağı inebiliyor. Hep yukarıda duruyordu ya, çok sıkıntıydı bizim için. Yemini suyunu vermek bayağı bir zordu. Arka tarafa doğru gelirken Habeş ve cüce koşinimizin kafesi açık kalmış. Onu şu an fark ettim ve bizim cücenin kafasında yaralar var arkadaşlar. Şimdi onu tekrardan içeri edeceğim. Muhtemelen unutmuş babam, kapıyı açık unutmuş. Kafasına baksana. Yine olağan bir olay arkadaşlar. Yaralamışlar bu hayvanı. Kim yaralamış bilmiyorum ama biriyle bayağı birbirine girmiş. Aha buldu katil şeyini. Burada, burada. Zibidiyle birbirlerine girmişler arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla. Bunun da gagasında şu an küçük çaplı şeyler var. Bu yaralanmış, şimdi tavuğuyla bunu içeri almamız lazım. Hadi. Hadi çocuklar, siz bizim özel projemizsiniz. Git. Git. Git oğlum, git. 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 Git içeri gir. Gir içeri gir. Arkadaş ya, bu kapı niye açık unutulmuş ki? Bana diyeyim daha dikkatli olsun çünkü hayvan gerçekten iyi yaralanmış. Bir tane cüce koşun horozumuz kalmış. Yedekte, onu da kaybetmeyelim. Sen var ya sen. Sen var ya sen zibidi. Tam bir zibidisin gerçekten de. Neyse. Neyse. Daha fazla sinirlenmeye gerek yok. Yine <laughs> ordumuz da büyümeye devam ediyor. <laughs> İsteyenlere duyurulur. Yardımcı oluruz. Haberiniz olsun. Evet. Benim süper deli Naciye'm, ne oldu sana? Karnın mı acıktı? Ha? Karnın acıktı mı kızım? Şimdi biz buna azıcık yem verelim. Karnı acıkmış mı belli. Şöyle verelim. Al ye. Ye. Alıştırmaya çalışırım da alışacak gibi de değil ya. Alışacaksın. Topluma, kalabalığa alışman lazım kızım. Dur şimdi bakalım ki başka nereye koyabiliriz kızımız için. Gel. Şşt, gel Naciye gel. Şşt, gel. Gel. Akıllı bak bak nasıl gelir bak. Gel şuraya gel gel. Gel şurada ye gel. Hoppala aslanım benim. Çaktırma çaktırma kimseye. Ben arkamı döndüm, sen ye.
Çok mu acıkmış benim kızım? Sen çok mu acıktın? Bak boğulacaksın la, yavaş ye. Bayağı acıkmış arkadaşlar. Gerçekten acıkmış. Tamam, dikkat edelim. Gelmeyin. Gidin o tarafa. Git. Git o tarafa. Neyse. Bak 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 bak. O da... Hayır hayır. Hayır. Deli Naciye yiyecek orada. Sen git orada ye. <laughs> Şimdi demeyin ki ayrım gayrım yapıram. Ayrım gayrım yapmıyorum. Bütün hayvanlar bizim için güzel ve değerli. Ama şimdi bu tavuğumuz biraz daha ürkek. O tavuk buraya atlarsa bu kaçar. Bu sefer aç kalır arkadaşlar. Hıt, aslanım benim, bak nereye gitti tak. Ama tutamadım yine, en azından yine geldi. Bak gördünüz mü? Demek istedim. Bak hayvanı kaçırttı. Şimdi ben Deli Naciye'ye bir daha yem vermek zorunda kalacağım. Gel. Gel kızım gel. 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 Aha, gel. Ya ben seni aç bırakır mıyım la? Ay, ben seni aç bırakır mıyım? <laughs> Tamam sen ye. <laughs> İşte böyle de bir iletişimimiz var yani tavuklar arasında. Duyurulur. <laughs> Neyse ki sen zibidi bir daha uyarmam. Farklı bir tavuğa ve horoza sakın bir daha bulaştığını görmeyeyim, yoksa seni nezarete atarım. Şimdiden dedim. Kafese kapatırım. Özgür özgür gezmekten artık alıkoyarız sen. Değerli kardeşlerim, değerli abilerim, değerli ne bileyim beni seven herkese seslenirim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Evet, elimizden geldiğince güzel videolar çekmeye ve paylaşmaya çaba gösteriyorum. Bugün kümesimizi açtık, sizlerle birlikte güzel bir söyleşi yapmaya çalıştım. Umarım sohbetim hoşunuza gitmiştir. Umarım hayvan sevginiz biraz daha pekişmiştir arkadaşlar. Görüşeceğiz inşallah. Kendinize çok mekkem bakın. Hoşça kalın. Bay bay.